Merhaba sevgili izleyiciler. Sağlık Vakti programı ile yeniden sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Bu haftaki konuğumuz gıda mühendisi ve uzman diyetisyen Nesli Nur Mercan. Konumuz Ramazan ve sağlıklı oruç. Kıymetli vaktinden zaman ayırıp programımıza katıldığı için çok teşekkür ederiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Artık Ramazan da başlıyor. İnşallah Allah'ın izniyle Rabbim Ramazan'a kavuşturuyor. 3 ayların başında da zaten oruçlarla ilgili konuşmuştuk.
Evet.
Zaten biliyorsunuz ki sevgili izleyicilerimiz de bunu biliyor. Peygamber Efendimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir hadis-i şerifinde kıymetli ümmetinin sağlığı için oruç tut, sıhhat bul ifadelerini buyurmuştur. 3 ayların sonuncusu bugünlerde mübarek Ramazan'a gireceğimiz Ramazan ayında farz olan İslam'ın 5 şartından biri olan insan sağlığı için birçok önemi olan oruç nedir? Oruç tutarken nelere dikkat etmeliyiz ve nasıl beslenmeliyiz? Sağlığımızı korumalıyız. Konunun uzmanını soracağız. Çünkü hocamız bu konuda gerçekten bir deha. Hem diyet açısından hem sağlıklı oruç tutmak için. Bu ara hocam 3 ayları nasıl geçirdiniz, nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Gayet güzel geçirdim. Hiçbir sıkıntım olmadı. Çünkü dediğimiz gibi renkli tabaklar olduğu sürece, öğün planlaması düzgün bir şekilde yapıldığı sürece orucun yapamayacağı hiçbir şey yok. Oruçla birlikte her şey daha da düzene girer. Oruç aslında bir sınırlama değil, bir düzen biçimi, bir hayat biçimi. O yüzden hiçbir sıkıntı yaşamadık.
Evet, Allah-u Teala zaten bütün nimetlerini insanlığın hizmetini sunmuş. Ülkemizde zaten tarım ülkesi olaraktan da rengarenk manavlar, marketler, pazarlar görünüyor.
Evet.
İnsanın gözü gönlü açılıyor şeklinde. Tabii ki bunu Ramazan'da bir başka ya da yiyeceğin ne kadar önemli olduğunu, insanların elinin altında olmasına rağmen ulaşamadığında buradaki sahip olanın sahip olamadığını vermesi gerektiğini bir kez daha görüyoruz. Dinimizin insanlık boyutunu ne kadar güzel bir şekilde bize hatırlattığı için öncelikle Rabbimize şükretmemiz gerekli. Daha önceki programlarımızdan seyircilerimiz izlemişlerdir, biliyorlardır orucun ne demek olduğunu. Peki şimdi hızlı bir şekilde konuya girmek için oruç tutmanın vücut ve sağlık üzerindeki etkileri nelerdir?
Baktığımız zaman uzun dönemli bir açlıktan söz edebiliriz oruç döneminde. Bu uzun dönemli açlıkta vücudumuzdaki organlarımızda ne gibi işlevler oluyor? İlk başta ona bakmak lazım. Öncelikle karaciğer. Buradaki en önemli organımız karaciğer ki zaten karaciğer günlük beslenme planlamamızda en fazla çalışan organımız. Ancak şöyle bir durum oluşuyor. Biz orada sindirimi en son plana attığımız için oruç döneminde karaciğerimiz bu dönemde çalışmıyor. Yani çalışmıyor derken sindirimle ilgilenmediği için var olan glikojen depolarını yıkmaya başlıyor. Burada yıkılan glikojen depoları ile birlikte Salgılanan bazı hormonlar var. Mesela nörepinefrin dediğimiz bir hormonumuz var. Bu hormon vasıtasıyla yağlarımız daha fazla, daha hızlı bir şekilde yıkılmaya başlıyor. Nöradrenalin dediğimiz hormon da yine daha fazla bir şekilde yıkılmaya başlıyor. Adipopektin dediğimiz yine hormon da daha fazla yıkım başlıyor. Bunlar yağ metabolizması ve şeker metabolizması açısından çok çok önemli. Bunlar yıkıldıkça karaciğer yağlanması minimum seviyeye inmiş oluyor. Bu şekilde kişiler karaciğer yağlanması risklerini minimum seviyede tutmuş oluyorlar. Bunun dışında mide kontrollü bir refleks hareketiyle mide asit salgısını minimum seviyede tutuyor. Bu sayede midenin iç yüzündeki dokular kendini onarmaya başlıyor. İkincisi yaşlanma diyoruz mesela. Burada yaşlanmamız niçin oluşuyor? Otofaji dediğimiz olay, yani hücre ölmesi dediğimiz olay açlık durumunda harekete geçiyor. Bu sayede yaşlı hücrelerimiz ölerek yerine yeni hücreler üretilmeye başlıyor. Bu da yine dokuların kendini onardığı bir evre olarak görebiliriz. 12 parmak bağırsağımız dinlenme haline geçiyor. Bu yaklaşık 10 saat. 10 saat boyunca dinlenme halinde olduğu için bağırsak hareketlerimiz hem hızlanmış oluyor, hem de bu tabii ki hızlandırmak bizim besinlerle aldığımız probiyotiklerle de kaynaklı bir şey. Mutlaka probiyotikleri tutmamız gerekiyor. Çünkü dinlenme anında hızlandırma, aktifleştirmek için probiyotik besinler çok çok önemli. Kendi dinlendirme altına alıyor yine bağırsaklarımız. Bunlar yine bizim çok çok önem verdiğimiz organlar olduğu için organlar sistem içerisinde de düzenli bir şekilde yürürlükte olduğu sürece biz sağlıklıyız. Olmadığı sürece sağlıksız bir yaşamımız olur. Onun dışında hangi organımız? Yine hipotalamus uyarıldığı için burada hipotalamus hangisiyle uyarılıyor diye, hangi hormonla uyarılıyor diye bakacak olursak burada grelin dediğimiz açlık hormonu ile birlikte uyarılıyor. Bu da hipotalamusun öğrenme dediğimiz kısmını aktifleştiriyor. Yani hafıza bölümünü. Bu da yine Alzheimer, Parkinson hastalıklarının riskini azaltıcı bir etki göstermesinde çok çok önemli.
Ağzına sağlık, çok güzel anlatıyorsunuz hocam. Yani biz insanlar, seyircilerimiz, izleyicilerimiz dini boyutunu biliyor ama sağlık diyoruz, tam olarak boyutunu bilmiyoruz. İnsanlar oruç tutarsak hasta olacağız korkusunu yaşıyorlar. Genç kalmak istiyorsanız, zinde ve sağlıklı kalmak istiyorsanız lütfen sağlıklı beslenerek oruç tutmaya devam edin. Gerçekten farkını göreceksiniz ve tabii ki her şeyden önce inanarak. Peki Ramazan'da sağlıklı beslenme nasıl olmalı? Çünkü farz oruç, insanlar tutacak, kimse 3 aylarda tuttu hazırladı, kimse hazırlamadı. Pat diye Ramazan'a girdik. Bugün oruç başladı. Nasıl besleneceğiz? Nasıl, nelere dikkat etmemiz gerekli?
Yani şunu unutmamak gerekiyor. Normalde günlük bir beslenme programı içerisinde 3 ana yapmak şartımız var. Ama burada oruç döneminde 2 ana öğüne düşmüş oluyor.
İftar ve sahur iki ana öğün içerisinde tükettiğimiz besinlerin kalitesi çok çok önemli. Öncelikle mevsimindeki meyve ve sebzeleri tüketmeleri gerekiyor. Burada fast food ürünlere ve yağlı, baharatlı, tuzlu ürünlere yönelmemek çok çok önemli. Çünkü tuz birinci derecede bizi susatan bir öge. Yani çok tuzlu yediğimiz zaman zaten sıvı kaybımız var günlük o beslenme döngüsü içerisinde. Aç kaldığımız süre boyunca tuzlu besinler bunu daha da arttıracak. Yine eğer ki iftardan sonra hemen bir kafeine yönelmek istiyorsa kişiler bunu sıcak suyun içerisinde bir parça tarçınla bunu bastırmaları çok çok değerli. Çünkü eğer çok fazla kafeine yönelirsek de diüretik etkisinden dolayı yine sıvı kaybıyla karşı karşıya kalırız. Sıvı kaybı birinci derecede böyle çok önemsiz gibi görülebilir ama vücut sıvı kaybı yaptıkça kendini su tutmaya hazırlıyor. Bu sefer ödemle karşı karşıya kalıyoruz. Çünkü su aynı zamanda tuzla birlikte tutuluyor. Ödemle karşı karşıya kalan insanlar da aslında tartıya çıktıklarında ben kilo aldım diyorlar ama aslında oradaki duran şey ödem. Buradaki ödemi atamadıkları için kendilerini zaten ben oruçta kilo aldım diye görebilirler ama buradaki asıl şey sıvı kaybı. Sıvı kaybını doldurmak gerekiyor. Eğer 2-2,5 litreyi bu iftar ve sahur arasında sağlayabiliyorlarsa sıvı açısından bu çok çok önemli. Bunu sağlamaları gerekiyor. Aynı zamanda mesela çok su tüketemiyorum, suyu nasıl arttırabilirim diyebiliyorsak bunu kompostolar yardımıyla yapabiliriz. Eğer şeker ilavesiz bir komposto ev yapımı yapabiliyorsak bu bizim sıvı içeriğimizi yükseltecektir beslenme planımızda. Aynı zamanda sebzeler ve meyveler de sıvı içeriği yüksektir. Koyu yeşil yapraklı sebzelere yönelebiliriz. Salatalık, domates bunlar da yine aynı şekilde.
Roka, tere, dereotu vesaire, maydanoz, marul,
Evet, maydanoz, bunlar da kabak, bunlar da yine su içeriği yüksek olan sebzeler. Bunları da yine beslenme planlarımızda koyabiliriz, bunları da ekleyebiliriz. Aynı zamanda mutlaka diyoruz ki çorbayla açsınlar. Çorbadan sonra 20 dakika ilk beyne sinyal gidiyor çünkü açlık sinyali durmuş oluyor. İlk çorbayla açmaları yine sıvı gereksinimlerini karşılamaları adına çok çok önemli ama hiçbir sıvının su yerine geçmeyeceğini bilmek çok önemli burada. En önemli nokta bu. O yüzden mutlaka iftardan sonraki o sahur döngüsü arasında bol bol su tüketelim ki ödem tutmayalım, bunu kilo zannetmeyelim.
saf su tüketilmeli gerek.
Bu sefer de oruca karşı ilgimiz azalmasın. Yani bol bol su tüketimi çok çok önemli.
Evet. Yani insanlar hemen bahane arıyorlar. Aslında orucun dediğiniz gibi sağlıklı beslenerek dikkat edilirse gerçekten çok çok faydası var. Hatta yani tatile çıkarken aslında biz kendimizi yoruyoruz. Biraz önce de diyetisyenin bahsettiği gibi oruç tutarak aslında biz nasıl kendimize tatil verdiğimiz gibi organlarımızda tatil verdiğimizde o da kendini yeniliyor, gençleşiyor. Organlar gençleşirse biz de gençleşmiş oluyoruz. Sağlıklı ve genç bir şekilde hayatımızı devam ediyoruz. Onun için ara ara oruç tutalım.
Kesinlikle.
Peki iftarda hangi besinleri tüketmeliyiz? Çünkü insanların ağız tadı ya da damak tadı farklı, kültürler farklı. Tabii hastalıklar da var bunun içinde. Kimisi şunu tüketir, kimisi şunu tüketmez. Olarak kaba taslak bunu anlatmak istersek iftarda hangi besinleri tüketmeliyiz hocam?
İftarda öncelikle yağlı, kızartma, işte baharatlı, çok çok tuz ilave edilmiş besinleri tüketmemek gerekiyor.
Yani şunu da söyleyeyim, Türk mutfağı, Türk misafirperverliği, Türk iftarları, ikramlar yani alıp başına gidiyor. Bunlar israfa kadar gidiyor.
Evet. <laughs>
Buradan sevgili izleyicilerimiz, Müslüman bir ülkeyiz. Tabii ki iftar, sahur, Ramazan, oruç, ikramlar bizim için misafirperverlik çok çok önemli. Ama her zaman yerinde ve dozunda dengede olması gerekli. Çünkü İnsan bir tabak şeydi yani 1800 kaloriyle doyabilecek şekilde abartının fazlasını gerek yok. Bunları ihtiyaç sahiplerine verebiliriz. Onun için sağlıklı ihtiyacımız olarak beslenirsek hem Ramazan'ın da önemini anlamış oluruz. Tekrar size dönüyorum beslenme açısından bunu da ifade etmek istemiştim.
Çok iyi yaptınız. Çok çok doğru. Çünkü oruç döneminde tıka basa doymak amacımız değil. Hatta belli bir süre yani vücudumuz doyduğu kadarını almak. Yani çok çok yemek çok çok sağlıklı bir şey değil. Acayip böyle çok yedim işte midem doldu. Birazcık mide hacmini küçültmek burada önemli. Çünkü çok fazla yediğimiz zaman yine gaz ve şişkinlik problemleriyle karşı karşıya kalabiliriz. Sofradan doymadan kalkmak burada önemli. Orada küçük bir ara öğün vermek yine metabolizma hızımızı düzenlemesi açısından çok önemli. İftar ve sahur arasındaki o birinci ara öğün dediğimiz planlamada. Burada özellikle dikkat etmemiz gereken şey lif, yani posa kaynaklarını almamız çok çok önemli. Burada lif ve posa kaynağı dediğimiz şeyler özellikle neler? 5 porsiyon çiğ sebze ve meyve tüketimi yapmak gerekiyor.
Hangileri?
Mevsiminde olan meyveler ve sebzeler olabilir. Bunlar mesela elma olabilir, muz olabilir, portakal, mandalina. Bunları yine tüketebiliriz. Yine aynı şekilde sebzelerden koyu yeşil yapraklı sebzeler, yine Brüksel lahanası, beyaz lahana, kara lahana. Daha sonrasında mesela şuna da çok önem verebiliriz. Ayva özellikle tüketmeleri sırasında orada fitiledin dediğimiz bir madde üretiliyor. Bu fitiledin maddesi aynı zamanda stresi önleyen bir madde. Başka bir hani besin ögesine bakacak olursak brokolinin içindeki sülforafan maddesi de yine aynı şekilde bağışıklık sistemini kuvvetlendiren bir madde. Brokoli de tüketebilirler bu dönem içerisinde. Yine kabak tüketebilirler. Yani buradaki sebze ve meyveleri tüketmek çok çok önemli. Ama şunu unutmamak lazım. Mesela avokado sağlıklı bir yağ içerir. Bunun çeyreğine baktığımız zaman bir tatlı kaşığı yağa bedel oluyor. O yüzden hani tamamını yediğiniz zaman evet sağlıklı yağlardan almış oluyorsunuz ama çok yağlı bir planlama yaptıysanız avokado yemeniz de size ekstra bir kalori olarak geri gelecek. Burada E vitamini kaynaklarını da almak çok önemli. Çünkü E vitamini kaynakları bizim için aynı zamanda yağlı tohumları da alabilmek demek. Yağlı tohumlarda da istediğimiz sağlıklı yağ asitleri bulunuyor. Yani Yağları da iyi kaynaklardan almak lazım. Ama burada şunu unutmamak gerekiyor. Küçük porsiyonlarda tüketmemiz gerekiyor kuru yemişleri de. Çünkü küçük olan hacimli şeyler aslında büyük kaloriler bize getirebilir. O yüzden burada porsiyon kontrolünü yapmak çok çok önemli. Bazen danışan geldiği zaman ben bir avuç yiyorum diyor ama o bir avuç birçok bir avuca bedel olmuş oluyor. O da bize ekstra olarak yağ olarak şeklinde geri döndüğü için bize kalori gibi geri, geri geliyor ve bu da ekstra bir kilo alımına denk gelmiş oluyor. Yağları da alacaksak dediğim gibi yağ tohumlardan alalım ama porsiyon kontrolünü dikkatli bir şekilde alalım. Daha sonrasında baktığımız zaman burada yine sıvı gereksinimlerine yine dikkat çekmek istiyorum. Sıvıları ekstra ekstra almak gerekiyor. 8 bardağın altına düşmemek, 2-2,5 litreyi mutlaka tüketmemiz gerekiyor. Lif kaynaklarını, posa kaynaklarını, karbonhidrat kaynaklarını, karbonhidratları alıyorsak mutlaka yanına onu kombine edebilecek bir protein kaynağı. Mesela tam tahıllı bir kepekli ekmek yedik. Arkasına tüketebileceğimiz bir et ürünü. Bu da tabii ki yağlı olmayacak. Et ürünü tüketebiliriz. Protein kaynaklarıyla karbonhidratları eşdeğer yaptığımız sürece şekerimiz hem hızlı çıkmayacak, bir anda bir öğünde sürekli bir yığılma olmayacak. Daha sağlıklı, daha azar azar, daha çiğneyerek, daha hazmederek tüketmek bizim için kilo alımını önleyecektir. Hem de orucun kalitesini arttıracaktır.
Yani orucu uykuya tutturmuş olmayacağız. Çünkü zinde kalaraktan.
Evet.
Peki sahurda hangi besinleri tüketmeliyiz? Çünkü önemli olan bir şey, iftarı yaptık ama bir şekilde evdeyiz, dinlenerek geçiyoruz. Ama sahurdan sonra gün içinde dışarıda yoğun bir şekilde çalışanlar da var. Nelere dikkat etmemiz gerekli?
Sahur planlamasında hiçbir zaman iftarda yediğimiz gibi ana öğün şeklinde çok fazla düşünürsek bu sefer yağlı besinlere yönelebiliyoruz. Kızartmalara, baharatlı ürünlere, tuzlu ürünlere yönelebiliyoruz. O yüzden bu kahvaltı gibi düşünülecek bir öğün aslında. Yani birazcık daha hafif yapılması gereken bir öğün. Midemize çok fazla yük bindirmeden, yine kuru baklagil hazımsızlık yapmıyorsa bu öğünde kuru baklagilleri de nohutu, mercimeği yine beslenme, kuru fasulyeyi yine beslenme planımıza aksettirebiliriz ama eğer kişilerde bir hazımsızlık problemi çekiyorlarsa bunları da beslenme planlarında koymaları çok da yararlı olmayacak. Hatta hazımsızlık çekmelerine ekstra bir yük olmuş olacak. O yüzden kişiler bu beslenme planlarında protein içerikli ürünlere daha çok destek vermeleri, yumurta, süt, yoğurt gibi ürünlere, probiyotik besinlere önem vermeleri gerekiyor. Lif kaynağı açısından sebze ve meyvelere yönelebilirler. Eğer et tüketebileceklerse yağsız etleri tüketsinler. Tavuk tüketebilirler yine yağsız olmak kaydıyla. Mesela bir but tüketmek yerine tavuk göğsü tüketebilirler. Hem lif açısı bakımından daha yüksek bir kaynak olduğu için midede daha uzun süre durur. Bu da Açlık hissiyatının daha uzun bir süreye yayılmasını sağlar. Hemen acıkmayız. Çünkü o dönemde de midemizin hacminin dolu olması gerekiyor ki biz uzun sürede açlığa dayanabilelim. O yüzden protein kaynaklarını mutlaka almamız gerekiyor ki midemiz hem kas kaybı yaşamasın hem de midemizde uzun süre kalarak tokluk hissiyatımız daha uzun bir süreye yayılmış olsun.
Peki çay kahve tüketenler için tabii ki su olmazsa olmaz. Kısaca hemen bunu da değinebilir miyiz? Çay, kahve, suyu nasıl tüketmesi gerekli?
Eğer çay kahve tüketilecekse bu 5 fincanı geçmeyecek iftardan sonra. Çünkü bu diüretik etki yapar ve kişilerin sıvı kayıplarını daha da maksimize eder. Eğer ki tüketeceklerse yeşil çaya yönelebilirler mesela. Bu da yine içerisinde kateşin ve potasyum açısından yüksek bir kaynak. Yine mesela tüketebilirler. Karanfil tüketebilirler. Eğer tüketeceklerse sütün içerisine koyarak, bu da yine kan şekerini belirli bir süreye tutar. Ve bu da yine kafein miktarının alımını minimize edebilir. Kafeinlere çok fazla yönelmiyoruz. Yöneleceksek de 5 fincanı aşmayacak şekilde. Çay, kahve hepsi aynıdır. Bizim için kafein kaynağıdır. Yani çay tükettim, kahve tüketmedim diyebilirler ama çay da kahve de bizim için kafeindir. O yüzden ikisi de 5 fincanı toplamda geçmeyecek iftardan sonra.
Peki yani haliyle insanlarda diyabet, yani şeker hastalığı, tansiyon, kalp gibi birçok kronik hastalıklar var. Kronik hastalığı olanlar, oruç tutmak isteyenler nelere dikkat etmesi gerekli, nasıl beslenmesi gerekli hocam?
Burada kronik hastalıklar deyince ilk aklımıza gelen diyabet oluyor ve diyabetlilerde şöyle bir parametre var. Eğer %8'in altındaysa bu hipoglisemi, %8'in yukarısında ise hiperglisemi olarak adlandırıyoruz. 3 aylık geri dönüşlü glikoza baktığımızda doktor kontrolü altında kullanıyorlarsa, bir insülin tedavisi adı altında kullanıyorlarsa ve oruç tutmaya elverişli görüldülerse eğer yağlı ve karbonhidratlı besinlerden uzak durmaları gerekiyor ve kan şekerini aniden yükseltebilen besinler olarak adlandırdığımız basit karbonhidrat kaynakları. Bunlar beyaz ekmek, pirinç, makarna, bunlara yönelmeyecekler. Bunlar hem aniden kan şekerini yükseltir hem de tokluk hissiyatını uzun dönemde kısa dönemde tuttuğu için bir anda yığılma, bir anda çok fazla kaynağa yönelme şeklinde ve kilo alımı şeklinde bize geri dönebilir. Bu kişilerin aynı zamanda diyabetli hastalarda en sık rastladığımız bulgu böbrek fonksiyonlarında kayıplar görülebiliyor ve böbrek açısından neyler zararlıysa bu kişilerin de yine aynı şekilde böbrek koruyucu gibi bir diyet programı uygulamaları gerekiyor. Burada da dikkat etmemiz gereken şey tuzlu, salamuralı, işte mesela eğer biber salatası, domates salatası kullanacaklarsa bunlar ekstra tuz demek. O yüzden besin planlamalarında yazdan kalma konservelerini kullanmaları daha mantıklı. Çünkü ekstra tuz, ekstra böbrek yükü demek. O yüzden bu kişilerin mutlaka tuzsuz besinleri tüketmeleri gerekiyor ve karbonhidrat kaynaklarını kompleks, yani tam tahıllı ürünlerden, bulgurdan, kepekli makarnadan sağlamaları gerekiyor. Kuru baklagiller de yine aynı şekilde. E vitamini kaynakları da diyabetli hastalar için çok çok önemli. Onları da mutlaka besin planlarında koymaları lazım. Bunlar ceviz, badem, fındık, fıstık, bunlar yine olmalı. Yine E vitamini kaynaklarından çok A vitamini de yine burada etkili. Mesela havuç, beta karoten açısından da yüksek bir öge. O yüzden onu da kullanabilirler. Domatesi yine kullanabilirler. Likopen açısından iyi. Ananas mesela yine kan şekeri seviyesini bir anda yükseltmeyen bir besin ögesi, 2-3 dilimi geçmeyecek şekilde yanına bir süt grubu ürünüyle birlikte kombine bir şekilde tüketmeleri ani kan şekeri seviyelerinin yükselmelerine mani olacaktır. Onun dışında böbrek hastalarına daha demin dedik. Böbrek hastaları da tutacaksa mutlaka bir diyetisyen kontrolü tutacakları için bizim verdiğimiz besin planlamasında da potasyum ve fosfordan kısıtlı bir diyet öneriyoruz. Burada potasyum ve fosfor kaynaklarımız neler? Fosfor özellikle tavuk eti, kırmızı et, sakatat ürünlerinde bolca bulunur. Bu yüzden onları kısıtlı bir şekilde almakta fayda var. Özellikle sakatat ürünleri, karaciğer, dil, böbrek, dalak yiyorlarsa bunları birazcık kısacağız. Aksi halde ürik, üre ve keratin düzeyimiz yükseleceği için böbrek hasta, aynen öyle.
Böbrek yetmezliğine giderler.
Böbrek yetmezliğiyle karşılaşabiliriz. Bu da orucu iyiyken kötü bir yana çekebilir. O yüzden mutlaka bu kaynakları sınırlı tutmamız gerekiyor. Potasyum açısından da muz çok yüksek oranda potasyum içerir. Yine potasyum açısından avokadoyu besin planlamamızda birazcık azaltmamız gerekiyor.
Gerek.
Aksi halde yine istemediğimiz bir tabloyla karşı karşıya kalabiliriz. Böbrek hastalarında da yine tuz tüketimine dikkat etmemiz ve 2-2,5
Bu kalp ve tansiyon hastalarında da aynı şekilde.
kesinlikle öyle. Çünkü tuz istemediğimiz tansiyon yüksekliklerine neden olabilir. Hipertansiyon olan hastalar için bu istemediğimiz bir durum. Maden suyu hazımsızlığa iyi gelebilir ama yine tansiyon hastalarında ara öğünde maden suyu tüketmemelerini öneriyoruz. Onun dışında baktığımız zaman migren atakları olabilir. Yine bu kronikleşmiş olabilir. Migreni tetikleyen şey histamin kaynaklarıdır. Histamin kaynaklarını çok fazla tüketirsek bu migrenimiz şiddetlenir. Bunlar özellikle bitter çikolata, portakal, muz, bunlar migreni tetikleyen şeyler. Yer fıstığı, kabuklu deniz ürünleri.
Bunlardan uzak durmamız gerekli.
Bunlardan uzak duracağız. Bunlar migreni tetikler. Histamin kaynakları en fazla da çilekte bulunur. Eğer bir reçel bile yiyorsak, çilekli bir reçel bile tüketiyorsak bu hem şeker açısından basit almamızı karbonhidrat kaynağı olarak basit şekerdir. Hem de içinde çilek olduğu için migrenimizi tetikleyebilir. O yüzden sadece reçel yedim demekle de olmuyor. Reçel eğer çilekliyse bunu tüketmeleri baş ağrılarını tetikleyecektir. O yüzden bu kaynaklardan da uzak duruyoruz.
Sindirim sistemi sorunu olanlar, gastrit, ülser, reflü gibi olanlar neler dikkat etmesi gerekli?
Reflü dediğimiz olay zaten mide içeriğinin mide asit salgısı ile birlikte yemek borusundan ağza geri kaçması olayına diyoruz. Bu da niçin daha sık tetikleniyor? Oradaki dokunun tahrip olmasıyla. Bu neler, hangi besin kaynakları bunu yapar? Özellikle baharatlı ve tuzlu besin ögeleri bunu yapar. O yüzden bu kişiler yağlı, baharatlı, tuzlu besin ögelerine bu dönem içerisinde yer vermemeleri çok çok önemli. Aynı zamanda sahuru mutlaka ertelemiyoruz, sahuru yapacağız dedik. Ama bu sahuru da gece yatmadan imsak vaktine çok yakın bir dönemde yaparsak direkt yediğimiz besinleri sindirmeye vakit bulmadan uyumaya geçeceğimiz için, uyuma faaliyetine geçeceğimiz için mutlaka sahur planlamasını bir saat önceden yapmamız gerekiyor. Bu da yine reflüyü tetiklememesi açısından çok çok önemli.
Peki emziren anneler, yani bebekleri olan anneler ve hamileler oruç tutmak isterlerse nelere dikkat etmesi gerekli?
Hamileler özellikle sıvı kaybı yaşamamalı. Eğer tutacaklarsa hipoglisemi atakları olmamalarına çok dikkat, yani düşük kan şekeri seviyeleri varsa tutmamaları gerekiyor. Çünkü burada bebek sağlığı da işin içine girdiği için buna dikkat etmemiz gerekiyor bu planlamada. Daha sonrasında sıvı kaybı olmaması için kişilerde özellikle probiyotik alımına da dikkat etmek lazım. Yani mesela yoğurt, ayran, kefir, bunları besin planlamasına koymamız gerekiyor ki hem sıvı içeriği hem de probiyotik açısından bize sıvı alımının ve hidratasyon seviyesinin kişilerde düşmemesi adına probiyotik alımına dikkat etmeleri gerekiyor. Aynı zamanda omega 3 yağ asitleri olarak keten tohumu, ceviz, kanola yağı yine süt arttırıcı etkiye sahip oldukları için mutlaka bunları besin planlamalarında yer vermeleri lazım. Yine Hindistan cevizi yağı da yine besin ögesi olarak kişilerde süt arttırıcı bir etkiye sahip. Aynı zamanda yağ kaynakları da yine süt bezlerinin çalışmasını sağladığı için yağ kaynaklarına da burada sağlıklı yağlardan almak, yine avokadoyu örnek olarak verebiliriz. Almaları çok çok önemli. Yağlı besin ögelerinden uzak durmaları. Negatif azot dengesine dikkat ediyoruz. Protein kaynaklarına mutlaka beslenme planlarında yer vermeleri lazım. Aksi halde negatif azot döngüsüne girerler, kas kaybı yaşarlar ve bebek gelişimi olumsuz yönde etkilenebilir. Burada da yine protein kaynakları et, süt, yoğurt, bunlara yine mutlaka yer vermemiz gerekiyor.
Peki hangi hasta grupları risktir, asla oruç tutamaz? Bu sadece sizin öngörünüz. Hani kimse kimseye böyle bir şeyde emrivakide bulunamaz ya da ifade edemez de ama olası bir durumda hani sağlık açısından bir diyetisyen olarak kimler risk grubunda oruç tutamaz?
Kombine ilaç kullanan kişiler mesela mutlaka ilaçlarını kullanmaları gerekiyorsa o gün, o saatte kullanmaları gerekiyorsa doktor önerisini tabii ki burada baz alıyoruz. O kişiler oruç tutamazlar. Yakın bir zamanda kalp krizi geçirenler, Bir de yakın bir zamanda mide ameliyatı olan kişiler yine aynı zamanda hazımsızlık problemi çekebilecekleri ve bağırsak ülserleriyle yine karşılaşabileceğimiz için bu kişilerin tutmasını istemiyoruz. Aynı zamanda kronik bir hastalığı olan yine tip 1 tedavisini insülinli kombine bir şekilde kullananlar, tip 2 diyabeti olanlar hem tip 1 hem tip 2. Yine aynı şekilde böbrek, safra kesesi hastalığı, safra iltihabı, safra taşı, pankreatit, karaciğer yetmezliği, hepatit, bu kişiler yine tutmamasını öneriyoruz.
Kıymetli vaktinden zaman ayırıp çok değerli bilgilerini bizimle paylaştığı için çok teşekkür ederiz. Hocam inşallah daha farklı programlarda tekrar görüşmek istiyoruz. Engin bilgilerinizi paylaşmak için. Yayının tekrarını izlemek isteyenler sosyal medya hesaplarından Sağlık Vakti programının tekrarını izleyebilirler.
Çok teşekkür ederim.
İnşallah haftaya aynı gün ve saatte çok değerli konu ve konuklarla görüşmek üzere. Sağlıkla, hoşça kalın.